Neyse. Tamam, sayıyorum.
Say.
Saklandın mı?
Saklandım bile.
Hadi bakalım.
Acaba neredesin kardeşim? Bu odada mısın? İstediğin zaman bu odada da uyuyabilirsin. Acaba kendi odamda mısın? Bak kesin bu gizli yerde saklandın. Aa, burada da yoksun. Son kalan yer tuvalet. Tuvalete de bakalım. Aa, <laughs> gördüm seni. <laughs> Ben koşacağım. Ben koşacağım.
Sobe, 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 sobe. Sobeledim abla.
Hadi artık uyuyalım. Gel ben seni uyutayım.
Bir dakika, bir dakika abla, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben de çok yoruldum ya. Sen ne yaptın? Ya düzelt kendini. Düzelt.
Abla harbiden ben de yorulmuşum be.
<laughs> Aynen sen de yorulmuşsun.
Benim yatağım beşikti değil mi?
Evet, senin yatağın düşük. Ay ben de çok yoruldum ya. Vallahi. Ben de niye çok yoruldum?
Tamam abla.
Hadi artık uyuyalım.
Abla oyuncağımı verir misin bana?
Tabii kardeşim. Dur şunları koyayım hemen kasaya. Sonra ben pijama giyeyim mi?
Giy.
Tamam.
Kaydettin mi?
Neyi?
Bunu kaydet, öyle pijamalarını giy.
Tamam. Neye koyayım? Dur.
Zeynep'e kay. Abla, bari ben de giyineyim. Ben kay.
Pijamasız.
Değiştirecektim de değiştirmedim. Aklıma geldi.
Ben pijamasız diye kaydettim.
Çık çık çık, hızlı çık. Bas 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 bas. Hayır ama ne yaptın ya? Dur bırak bırak.
Abla ben pijamamı giydim.
Hadi artık.
Bundan daha çok ses çıkar, gel.
Aa abla gündüz oldu biz oyun oynayana kadar.
Neyse hadi uyuyalım.
Seninki
Ben hemen üstümü giyiniyorum. Giydim. Altımı da giyeyim. Hello Kitty yazarsan çıkar bunlar bu arada.
Ben valla böyle bir şey giydim. Bak abla bana.
Bakalım. Aa, çok güzel.
Abla verdiğin için teşekkür ederim oyuncağımı.
Bir şey değil canım. Ay ben çok uykum var. Uyudun mu? Uyumuş. Şimdi hemen gizli şeylerimi yapmalıyım. <laughs> Gizli bir şeyler yapmam lazım.
Acaba gizli bir şey mi alsam? Bilmem ki yani. Ne yapabilirim ki? İşte mi? Giydim. Neyse. Kardeşim. Neyse. O da uyumuş. Piş. Piş.
Neyse hadi yemek yiyeceğiz. Kapatak. Kapatak.